Zor mu gerekiyor?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte for döngüsünü kullanarak içi boş bir kare oluşturacağız. Öncelikle değişken tanımlamamız gerekiyor bir tane. Değişken tanımlamayı ise daha önceki derslerde öğrenmiştik. Şimdi değişkenimizi tanımlıyoruz.
Zaten
Değişkeni tanımladıktan sonra kare oluşturacağımız için for döngüsünü kullanacağız. For döngüsünün kullanımı ilk noktalı virgül yaparak for'daki değişken başlangıç değerini, ortadaki kısımda bu değişken bitiş değerini, burada da artıp veya azalacağını belirtiyoruz. For döngüsü içinde değişkenin artacağını veya azalacağını belirtiyoruz. Başlangıç değerini 0 olarak tanımladık. Bitiş değerini ise 23 değişkenimiz olarak tanımlayacağız. Burada sürekli artacak. Şimdi karenin ilk olarak tavanda ve taban kenarların alt ve üst kenarlarında sürekli sembol olacağı için bunu normal olarak yazarsak for'da kontrol dışına çıkacağı için bunu eğer komutuyla kontrolümüzü altına almamız gerekiyor.
Güzel.
Bu kontrol altına alalım. If
Nerede arada mı kaldı?
i başlangıç değerindeyse
Aa,
buradaki eğer komutunda eğer i başlangıç değerindeyse veya bitiş değerindeyse biz tavan alt veya üst kenarlarını çizdireceğiz şimdi. Bunun için de buradaki değerlerde alt ve üst tabanı çizeceğiz herhangi bir sembolle. Eğer başlangıç ve bitiş değerinden farklı bir değerler alırsak, yani aradaki değerlerde ise diğer yan kenarları çizeceğiz.
Niye geldi aklıma geldi? Nasıl geliyor? Ben söylemedim.
Else kısmında ise bir karemizin içi boş şekilde içinin boş olacak şekilde, içi boş olacak şekilde kenarlarını çizeceğiz. Ve görüntünün ekranda Console readline komutunda ise ekrandaki görüntünün sabit olarak kalmasını yaptıktan sonra programımızı çalıştıralım. Evet arkadaşlar, for döngüsünde şu kısımda ise şu kısımda alt ve üst tabanların çizdirmesini oluşturduk. Else kısmında ise karemizin kenarlarını çizdirerek içi boş şekilde bir tam kare oluşturmuş olduk. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.